<laughs>
Oğlum çok güzel değil mi ya?
Ben söyledim lan sana bunu. Shazam'dan hani.
O baba. Arkadaşlar dinleyin. Kukurina.
Kokarine ne lan?
<laughs> Öyle diyor.
<laughs>
Kukurina öyle diyor. <laughs> Neyse evet. Tamam, videomuza geçelim Mehmet.
Hadi başlatalım.
Ee, şey başlıyorum hemen. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de evet yeni gelen Kral Kupası meydan okumasını sizlerle birlikte ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Ee, zaten bundan önce de Mehmet'in kanalına denemiştik fakat e, kendi kanalıma ilk defa deneyeceğim.
Fat.
Tamam.
Fat. Çok güzel dedin lan Fat.
Ne Batı dedim lan?
<laughs> Şey dedin ya fakat Fat.
Fuat mı dedim ben? Tamam neyse tamam.
Evet Fat dedim. Neyse.
Mehmet e, hoş geldin. Bu sefer benim evimde çekiyoruz bu videoyu.
Hoş bulduk. Ulan tam bir aydır yoktun be.
Bir aydır seninle video çekmiyorduk lan.
Valla özledim lan seni. Allah çarpsın özledim.
Özledim lan seni. Ee, tamam hadi neyse.
<laughs>
Birbirimize vura vura bir hal olduk. Neyse arkadaşlar şimdi bu Kral Kupası'nın olayını da şimdi size bahsedeceğim. İlk önce şurada da bir e, mini P K isteyelim. yedinci seviye yapalım şunu. Şimdi bu büyük mücadelede arkadaşlar, ya büyük mücadele diyorum. E, Kral Kupası'nda bizim elimizde olmayan kartları da veriyor.
Kral Kupası'nın.
Yani siz...
Efsanevi veriyor, normal veriyor.
Zaten benim bütün efsanelerim var mı Mehmet?
Aynen. Sende bir dört tane, altı tane.
altı tane var. altı tane. İlk, sadece üç tanesi yok.
Oha, altı tane. Vay be.
Ya oğlum.
Ya çak be, şaka yaptım.
<laughs> Tamam neyse.
<laughs>
Ve e, kartlarımız mesela üç diyelim. E, maçtayken mesela e, diyelim üç ya yedi oluyor. Yani e, burada zaten kuralları görüyorsunuz. Kuralları var arkadaşlar. Burada mesela destansılar dört oluyor. E, efsaneviler bilmem ne. Neyse orada zaten göreceksiniz zaten şimdi. Hemen ücretsiz katılıyoruz Mehmet.
Böyle biz altın verdik lan.
Altın vermiyoruz bu arada. İlk seferlik mi acaba? Yok, altın vermiyoruz. Ücretsiz direkt. Bu.
Ücretsiz mi girdik?
Sıfır.
Sıfır.
Parasız. Parasız.
Ama ilkinde iki bin yazıyordu. Öyle bir şey yazıyordu herhalde, bilmiyorum.
Herhalde bu ilk olduğu için.
Aynen. İlkinden yenileceksin zaten ya. Sen noobsun oğlum.
Yenilmeyeceğim ama rastgele deste veriyor zaten.
Sen sen noobsun oğlum.
Ben noob muyum?
Şimdi bak, prenses vermezse adamım.
Tamam. Aa vermedi. Maden, madenci verdi.
Madenci verdi. Oo.
Oo sevdiğim. <laughs>
Ben neden bu kadar uzağım lan?
Sen uzaksın oğlum biraz. Tamam neyse.
<laughs> İksir toplayıcısı.
Seni şuraya, şunu şuraya koyalım.
En sevdiğim kar. Oğlum vallahi özledim lan seni.
Benim en sevdiğim kart değil çünkü altı iksir istiyor.
Şş.
Önceden beş iksir diye kullanılıyordu. Şu an buralar kullanılmıyor. Bu arada üç silahşör verdi lan.
dokuz eksiğimiz var. Tamam bırak.
Ah tut onu tut. Tut lan.
Çarpma atacaktın, yanlış yaptın.
Gördün mü olayı? Gördün mü olayı?
Daha ilk kaç level bu adam sen? Aa, senin arenan dört mü? Aa, senin arenan dört mü?
Değil.
<laughs> Aa, cidden dört mü lan senin arenan?
Lan yok. Ben dokuzuncu arenadayım.
<laughs> Arenası dört.
Şunu şuraya atalım.
Senin arenan dört mü lan cidden, doğru söyle.
Oha! Herif bildiğin şaftıma kaydı Mehmet.
Bana ne?
Ah!
Çok iyi yaptı.
Ah tuttuk. Oğlum adam ne? Lan anasını, avradını, karısını, kızını. Oğlum adamda her türlü şey var lan. Counter kart.
Vurmasın vurmasın vurmasın.
Oğlum ne koydu lan?
Oğlum o var ya, çok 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 fena vuruyor.
iki yüz vuruyor lan bir de. Nasıl kullanacağım?
At at yıldırı, açarma açarma at. Tutsunlar.
Oha oha. Allah Allah çarpsın oha.
Ya bırak ya. Al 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 Allah aşkına al. Oynamıyorum lan. <laughs> Oynamıyorum, al beni al.
<laughs>
Ya Mehmet ne kadar bahtsız bir adamsın oğlum sen ya. Bahtsız. Beni bahtsızlığına beni de bahtsız ettin. Hadi çak.
Ya kar, kar ya şaka yapmıştım tabii ki de.
Çakma boşver. <laughs> Neyse oğlum facecam koysaydık keşke lan.
<laughs>
Baksana bu hareketlerimizi kimse görmüyor.
Vallahi lan facecam koyalım, gel gel.
Hadi açalım facecam'ı, dur şaka yaptım.
Hadi facecam aç. Gel gel açalım ciddi.
Şaka yaptım. Dur şarkı açalım dur.
Gel gel buradan sonra facecam açalım, facecam.
Abi bir dakika.
Vallahi facecam açalım lan.
Moralimiz bozuldu ya şimdi. Bir tane şarkı açalım dur dur. Bir dakika ses baştan açıyorum.
<laughs> Ark Arkadaşlar bu şarkıyı Yunus'a ben söyledim.
Kukurina kukurina.
Bana çok yalvardı, dedi ki Shazam'dan arayamıyorum Mehmet dedi. Bu şarkının ismini bana söyler misin dedi.
<laughs> Tamam devam edelim Mehmet. Tamam neyse boşver.
Buradan sonra facecam açalım bence.
Açmayalım.
Aç aç valla buradan sonra facecam açalım.
Yok oğlum e, boş ver. Ana. Ha mini Pekka mı yükseldi? Ha özel meydan okumaya girin.
Oo helal olsun.
Ne oldu?
Taş verdi. Bana niye?
Bir benzer özel meydan okuma ha.
Bana niye vermedi lan?
Sana niye vermedi harbiden? Ha sen daha önceden girdin herhalde. Sen daha önceden girdin mi Mehmet?
Oo kardeş. Girmedim, bir kere girmiştim de. O an girmiştim de.
Niye sana vermedi bana verdi?
Ay tam ben dün girdim, dün dün.
Ha bir de dün girdin.
Dün girdim. Oo kraliçe hayırlı olsun.
Şey mini Pekka'mı yükselteceğim bu arada.
Oğlum yükseltme bak şimdi, yükseltme. Oha mezarlık mı var lan sende?
Oğlum bende her kart var. <laughs> Şimdi dur. Benim mini Pekka'mı yükseltmem lazım. Mini Pekka'yı severim.
Ben geçen gün Supercell'e şey yazdım.
Bana taş verin, ben sizin videonuzu çekiyorum.
Aynen he he. Bana, bana şey efsanevi kart verin, ben sizin oyununuzu çekiyorum.
<laughs>
Bir milyon abonem var. <laughs> İstiyorsanız bakabilirsiniz. <laughs> Hiçbir şey gelmedi lan.
Gelmeyecek tabii oğlum, bakmadılar mı adam sanki.
Ya lanet olsun ya.
Hadi bir daha giriyorum. Galibiyete bir daha giriyorum. Bu sefer bu sefer kazanacağız.
Böyle bir şey yok ya. Supercell ya.
Supercell harbiden yasak verirler mi lan acaba? Aa oduncu verdi. Abi çok kötü deste veriyor. Niye böyle veriyor?
<laughs> Geçmiş olsun Yunus.
Mehmet'in kanalına çektik arkadaşlar. beş maç üst üste kazandık.
Mehmet'in kanalını hala bilmiyorsunuz. Sağdaki i harfinden veya aşağıdaki açıklama kısmından Mehmet'in kanalına ulaşabilirsiniz.
Mehmet'in kanalı linkini koymayacağım arkadaşlar bu sefer.
Yes.
Yok. Vermeyeceğim linkini.
Verme. Hadi ben susuyorum şu an.
Önüne oduncu atacağım.
Şş.
Dur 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 hadi at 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 at. Orada da koşalım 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 koşalım. Hop. Hiçbir şey yaramadı.
Aynen hiçbir şey yaramadı. De ben de iyi verdi lan.
Mem
Vallahi ben de iyi vermişti.
Ya Mehmet'in kanalına çektik arkadaşlar. Fakat Mehmet'te ben hep e, ben savaştım ve yüksek e, galibiyetler kazandık. Fakat şimdi Mehmet bizim eve geldiği için Mehmet böyle bir uğursuz bir insandır. Zaten kendisi bunu kabul ediyor değil mi Mehmet?
Evet Y B J.
<laughs>
<laughs> Şş, kendi yaptığın espriye gülme.
Ben gülmedim ki. Mehmet bu arada çok cıvıttık ha bu bölümde.
Olsun. Bu bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar.
<laughs> La yeter la oğlum, yenildim la, hep senin yüzünden yenildim ha.
<laughs> Şey yaz. Çıldırmaca.
Geçen sene video çekmiştik ki adamlar bana yazmış ki biraz ciddi olun.
Hadi ciddileşelim.
Hadi ciddileşelim. Vallahi lan bu saatten sonra ciddileşiyoruz hadi.
Bence de ciddileşmenin vakti geldi Mehmet, artık yeter lan. Hayırlısı.
Bırak bırak Goblin'i bırak. Ama arkadan madenci vuruyor da neyse Tom'un.
Heh, hadi gidelim. Ya lanet olasıca.
Acaba bu kral kupasının amacı ne abi? Hiçbir şey anlamadım. Bak şimdi bir destek bulmuş.
Abi kart da kazandık, amaç eğlence de yani. Hacı niye yapamıyoruz?
yüz kartlık şey e, yüz kart veriyor. Aynen yüz kart yüz kart ilk başta.
Bir de on iki tane maç kazanırsak.
Aynen on iki tane.
Yani
Sen geçen dört tane maç kazandın. Prenses verdi lan.
prenses mi vermişti? Aynen.
Prenses vermiş.
Ondan sonra onluk kazandım. on defa üst üste kazandım.
Hiç vermedi.
Hiç vermedi. Yani aynen.
Efsanevi vermedi.
Oğlum
Oğlum o denge yok ya. Vallahi denge yok. Ciddi diyorum.
oyunun ne yapacağı belli olmuyor ya.
Aynen.
Şöyle şunu da atalım. Şunu da atalım.
Ama sana iki maçtır farkında mısın? Çok kötü deste veriyor lan.
Bana iki maçta kötü deste veriyor. Az önce biraz idare eder bir deste verdi fakat bu sefer
Bu maç berabere bitsin ya. Sıkıntı olmaz ondan.
adama iyi deste verdi. Bak bana kötü deste verdi, adama iyi deste verdi. Hadi.
Adam, adama az önce çarpma vermişti.
Oo abi nasıl saldırıyor?
At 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 çabuk. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Dur oğlum dur bir şey.
Çabuk atsana.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye birader.
Oğlum ne yaptın sen lan? O ara yüklenecektin işte ya.
Dur hadi koş. Ah! Tamam şunu da şuraya atalım. Tamam Kiki sen sıkıntı etme. Adamın çarpmasını kullandığı için şöyle attım. Şimdi bir daha atalım. Mega Dalga atalım. Sonra büyük kart atarsa şu yıldırım atardık ama. Hadi oğlum koş. Oo yendik. Evet bu maçı yendik. Aha yıldırım yıldırım.
Belli olmaz.
Az önce bize yapmıştı adam. Baba baba az önce bize yapılan çakallığı biz ona yaptık.
Üç tane silahşörün gitti ya, içim acımıştı lan böyle.
Oğlum iki defa gitti. Bir de bir, de, bir defa olsa tamam. Kabulüm. Fakat iki defa gidince insanın böyle bir...
Lan bir de bir şey diyeceğim. Bu bir level adamlara var ya, nasıl yedinci arena çıkabiliyorlar lan?
Ya işte o, o, o arenalarda adamlar oynamayı bilmiyor ya pek.
yedinci arena. Ben de yedinci arenadayım. Şaka lan şaka, ben sekizinci arenadayım.
Sen sekizdesin işte. Bir de yani yedinci arenada oynamayı bilmeyen yine kişiler var.
Hadi alamadık ya.
Hadi bir aldık. Ya Mehmet diyorum ya ben senin e, sen kadar çakmayacaktım zaten.
Şak. Şaka yaptım. Hadi. <laughs>
Ya diyorum ya Mehmet ben senin gibi kötü oynamıyorum. Ben noob değilim senin gibi.
Oğlum biz dört maç yaptık. Üçünü yendik zaten.
Az önce.
Evet.
Senin kanalına.
Evet.
Ama bir kişi daha pek aldık. Tamam. Bir daha savaş yapalım.
Bir daha.
Sonra da ne yapalım?
Videomuzun burada sonuna gelelim.
Hayır.
Ne yapalım? İkinci partını yapalım. Öyle yapalım biz de.
<laughs> Yok aynen ikinci partını çekebiliriz.
Aynen.
Tamam hadi bir daha savaş girelim arkadaşlar.
Yenelim yenelim yenelim. İkinci partını yapalım.
Amaç e, denemek.
Oğlum bir, iki, birkaç tane daha maç yapalım.
Ya şimdi arkadaşlar sıkılıyor. Yani senin illa muhabbetini çekmek zorunda değiller millet. O yüzden ben, ben pek uzatmak istemiyorum biliyorsun.
Ben susuyorum tamam ya.
Ha, tamam sus Mehmet.
Cidden susuyorum.
Mehmet'i susturduk arkadaşlar. Şu an Mehmet'e vuruyorum. Gizlice.
Susuyorum ben.
Ve vurduğum kısımları da kesiyorum. Az önce Mehmet'in ağzına bir vurdum kanadı lan.
Uf kanıyor, ağzım kanıyor. Uf.
Abi yine tuhaf bir deste ver bize, farkında mısın? Sal.
Efsanevi verdi mi? Buz büyücüsü vermiş.
Ver, buz büyücüsü varmış.
Lan bir şey diyeceğim, herkes buz büyücüsü istiyor ama buz büyücüsünün işe yarar bir tarafı yok ki.
Savunma da kardeş.
Hayır, buz büyücüsünün vallahi işe yarar bir tarafı yok.
Aa koyduk lan herife. <laughs>
<laughs> Yendik lan, vallahi yendik ha.
Adam var ilk saldırıda felç geçirdi.
Dondurma, dondurman da var, çok güzel.
Hop adam şimdi diyecek. Senin ben sa...
Şimdi çok önemli bir konudan bahsedeceğim.
Ne?
altı bin abone oldum.
Helal olsun lan, sen de büyüdün ha. <laughs> Evet arkadaşlar, harbiden de teşekkür ediyoruz Mehmet katıldığınız için.
Şöyle. Teşekkürler canım benim. Ya sana da abone kasabilirim yani, bu kadar üzülme.
Aynen abi, ben biraz düş- düşük kaldım ya.
Düştün değil mi sen bu aralar?
Aynen.
İzlenmeler no no.
Mehmet benden çok izleniyor.
Aynen.
Yani benim...
Attığım bir video dakikada bin, bir milyon. Parayı kırıyor.
<laughs> Lan PewDiePie'nin o kadar izlenmiyor lan.
<laughs> Parayı kırıyorum böyle.
Ya bu arada yabancılarda arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, şimdi şöyle bir durum var hatta bunu da buradan söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar, bir tane çocuk yazmıştı bana. İşte vidIQ diye bir uygulama var. Videoyu yayına attım. bin kişi izlemiş. Ulan e, on dakikada bin kişi izlemiş, tamam mı?
He.
Diyor ki bu videodan bile kaç e, otuz T L almışsın diyor bir on dakikada. Lan aslında o, o videonun toplam izlenmesiyle ben on T L zor alıyorum.
Aynen bak on T L zorla benim yüz kırk bin yok pardon benim yüklenen en popüler.
Bir dakika, ben olayı açık ve net anlatacağım. Tamam, e, para geliyor YouTube'dan, ben ah, hayır diyemem, güzel para geliyor. Fakat şöyle bir durum var. E, vidIQ uygulamasında verirler İngiliz kanallarına göre doğru veriyor.
He.
Mesela bizde şöyle bir durum oluyor. Bir dakika, bu arada iyi bir saldırı yiyoruz. Bizde şöyle bir durum oluyor. Mesela ben bir milyon izleniyorsam, beş yüz T L alıyorsam ve bir milyon izlenmeye, yabancılar beş milyar alıyor. Öyle bir şey yani.
Yabancılar bir, bir milyon izlenme bir milyar alıyor.
Ha aynen, bak şimdi şöyle, yok öyle değil. Şimdi ben diyelim ki bu ay bir milyar aldım değil mi?
Evet. He.
Eğer ki yabancı bir kanalım olsaydı, yabancıların ver, yabancı bir kanal olsaydım şu kadar alırdım.
Daha da fazla alırdım.
Söyleyeyim hemen miktarı. Ya bir milyar aldıysam yabancı kanal olsaydım en az üç milyar. Yani dört beş katımızı alıyorlar onlar bizim. Anladın mı Mehmet?
Anladım.
Sen anlamadın ama takipçiler anlamıştır.
Teşekkür, teşekkürler, bilgilendim.
Bu arada iyi oynadım ha. Şş, Mehmet.
Ş- ş- hayır. Arkadaşlar size bir şey açıklamam gerekiyor. Videonun bu sonuna kadar ben oynamıştım aslında.
Yalan söyleme lan.
Ya, sen yalan.
Sesin uzak geliyor hatta bir de.
<laughs>
Kukurina oğlum, şunu bir daha açacağım.
Ya.
<laughs> Yani ki aa abi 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 ne oluyor? Lan yeniliyoruz.
Lan Yunus. Aldı aldı Allah çarpsın.
Abi.
Arkadaşlar burada ben oynamıyorum, Yunus oynuyor.
<laughs> Oğlum şarkıyı açayım derken ben yendim diye bıraktım. Halledeceğim. Tut oğlum. Evet yendim Mehmet. Tabii ki de ben bu kadar profesyonel bir oyuncuyum.
Helal olsun be.
Ya abi kaybettiğim bile maçı yenebilirim yani çok hızlı bir şekilde. Tabii ki de arkadaşlar burada şaka yapıyorum.
Yalnız şarkı bağımlılık, şarkı bağımlılık yaptı lan.
Abi şu Kukurina'yı bir daha açmak istiyorum videonun çıkışında. Hadi çıkış yaparken Kukurina çalsın. Kukurina.
Herkese
Dur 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 öyle değil. Tamam bu, burada bırakalım arkadaşlar bunu.
Hayır hayır şimdi he tamam tamam neyse tamam bana da öyle yapmıştık doğru.
Ee, şöyle yapalım dur. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Mehmet'in kanalına gitmek istiyorsanız sağdaki harfinden, ama bir dakika bir dakika.
Sonraki harfinden ve aşağıdaki açıklama.
Senin kanalına gitmeden önce şu Kukurina'yı dinleyin. Ondan sonra Mehmet'in kanalına gitmek istiyorsanız sağdaki harfine tıklayın. Oradan gidin. Şu Kukurina'yı dinleyelim hep beraber. Herkese iyi günler.
كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى وكبرنا.
<laughs> Abi çok seviyorum böyle müzikleri ya.